Çık kaç amına.
Ama hemen dönüyor ya. Ne yapacağım? Mecbur çıkacağım.
Çıkmamız lazım ve o taraftan gitmemiz lazım ama sol koridora sapmamız lazım.
Çıkıyorum. Nereden gideyim Orçun ya?
Sağdan. Oradan git bu sefer.
Nereye gideceğim ki?
Sol. <gasps>
Hayır, hayır, hayır. Allah'ım yürü, yürü.
Hemen kaç dolaba. Dolaba kaç. Dolaba kaç. Niye duruyorsun?
Aga dönmüyor. Ben ne yapayım abi?
Dur ses dinle. üç yüz yedi numaralı odadayız. Anahtarı bizde. Hapset şunu bu odaya amına koyayım. Bana bak.
Ne oluyor oğlum ya?
Tuzak kurdu sanki.